Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kat oynayacağız. Ve bugün katta kırmızı takımım. Evet arkadaşlar, kırmızı takım oldum. Bıçağıma bakın. Tam lan benim bıçağım böyle değildi. Benim bıçağım böyle değildi. Hemen şu bıçağı takacağım. İnsanları şamar şamar yedireceğim. Yedireceğim. Neyse ben bıçağımı bir değiştireyim arkadaşlar. Tamam. Mağaza. Ne oluyor? Yeter ya, ne oluyor be? Ne oluyor bu nasıl bir internet be? Tamam. Eski silahımı takıyorum. Sonra bıçağımı giriyorum. Bıçak. Bıçak. Aa! Bıçak. Bıçak olarak. Arkadaşlar, ben Trollcü Kemal. Sizle şimdi trollcünün kendisi yapacağım. Wow! Aa! Kalbinden vurdular kankalar. Bak lütfen kötü oynuyorsun demeyin ya. Vallahi. Ben kendimi... Lan kim vurdu benden? Korkmadım. Korkmadım. Lan ne yaptın? Lan adam bana bıçak attı bir tek ya. Kırmızılar bana bıçak atıyor arkadaşlar. Ama ben de kırmızıyım. Ben neden? <gasps> Mahkumlar. Evet. Mi? U. Bu nedir ya? Yok. Bacanın altına saklanmayacağım. Bacada çok değişik şeyler oluyor bacada. Bacada çok fena. Baca çok fena. Hadi o zaman şuraya geçeceğim. Buradan gireceğim. Oradan. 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 Oha. Yeter. Neyse. Devam edelim.
Tamam. Mavi mi gördüm ben? Mavi görmüşüm. Ya bu tuşa basıyorum ama. Bu tuşa basıyorum ama. Bu tuşa. Ananı. Ne oluyor ya? Bu kasma nedir ya? Kasma nedir? Arkadaşlar kasma yüzünden oyunu hiç oynayamıyorum ya. Kesinlikle bra. Bra bra bra. Hatta dansımı da ederim. Ben dansımı da ederim. Nereye seçersem ben dansımı ederim. Bunu. Geçtim. <laughs> Hayır ya, orası seçildi ama burası seçildi. Ben burayı istemiyorum. Ben orayı istiyorum. Bu seçilmiş. Benim en sevdiğim harita. Hı. Hı hı. Ya bu kasma ne? Arkadaşlar. Ama yanında biri doğuyor ya. Biri doğuyor ya. Doğuyor. Biri doğuyor. Beni şekere dönüştürdü. Ben şeker olmak istemiyorum. Ben sizi öldürmek istiyorum. Tamam. Silahı çıkart. Burada bir şey yok. Hemen arkadaşlar ben bakkaldan yeni satın aldığım noob tabelasına bakın. Yazmıyor ama şu an yazdıracağım ben. Kafama sapladı ya. Kafama sapladı. Kafama ya. <gasps> Nereme sapladı biliyor musunuz arkadaşlar ya? Nereme ya, nereme? Kasma. Arkadaşlar çıkacağım bak ama. Bak gelecek ki babam kızacak şimdi. Bu nedir be?
Boy. Yeter ama ya, bağıracağım ya, bağıracağım ya, bağıracağım, masayı kıracağım ama. Mal, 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 mal. Mal. Tamam, okey. Sıkacağım kafasına. Headshot alacağım. Gelin hazır. Ne sandın? Sünger Bob. Çok kasıyor arkadaşlar. Benim kötü oynamam yok. Ben çok kasıyorum bu. Çok kasıyor. Ya zor. Ya zor. Ya. Tamam, buraya geçeceğim. Buraya biri gelince şöyle alacağım bıçağı. Zınk. At. Gel bakalım aşkım. Lan. Lan. Çocuk geçti. Ve beni görmedi. Lan. <laughs> Gidiyor. Wow. Abo abo abo. Bak bıçağımı elimde tutuyorum. Hmm. Oğlum çocuk. Yeter ama ya. Bu ne? Tamam. Bir daha bak almayacağım. Bak bir daha alamayacağım katı. Hiç kimse yok. İnanamıyorum ya. Hiç kimse yok ya. Hiç kimse yok ya. <gasps> Bir daha olursa videoyu kapatacağım. Yeter ama. Bak onu gördüğümde ağzım açıldı lan, bu benim arkamdan mı geliyor? Yine aynı durduğum yere gideceğim. Oraya gideceğim. Gireceğim. Ve Sünger Bob'un kafasını döveceğim. Lütfen dostum. İntikamımı alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ve arkadaşlar hem de buraya Sünger Bob'u öldürmek için geleceğim. Sünger Bob'dan intikamımı alacağım.